Hello, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda yine sokağımızın güzel dansçısı
Ya şunu öğren artık, öğren. Mahallemizin çılgın dansçısı Berk. Bugün yine burada, yine mekanını koruyor her zaman olduğu gibi.
Çiçekçi. Yine yanındasın he.
Evet.
Bugünkü videomuzda dans hakkında en çok merak ettiğiniz soruları cevaplayacağız. Instagram'dan size sordum. O yüzden benim Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Çünkü YouTube'la ilgili herhangi bir soru cevap olduğunda her zaman oradan konuşuyoruz. Şimdi bize sorduğunuz soruları teker teker cevaplıyoruz.
Arkadaşlar o zaman hazırsanız videoya geçiyoruz. Pis.
Şimdi ilk soruyla başlıyoruz. Ben de dansa başlamak istiyorum ama nasıl başlayabilirim? Hiçbir fikrim yok. Bana yardımcı olun.
Şimdi dansa nasıl başlayabilirsin biliyor musun? Fikrimce eğer hali hazırda evinin yakınında veya ulaşım olarak atıyorum senin için basit bir konumda olan bir dans okulu varsa, ama kesinlikle önce arayarak ne gerçekten öğrenci yetiştirdiklerinden emin olmalısın. Çünkü bazı dans okulları var ki hali hazırda yetişmiş öğrencileri, yani üst seviye dersler veriyorlar sadece. Halihazırda gerçekten 3-5 bir yerden dansçı olmuş insanlar geliyorlar, derslere katılıyorlar, koreografi öğreniyorlar veya farklı içerikli olan dersler var. Bu derslere katılıyorlar ve hani öğrenim değil de daha çok, daha doğrusu yetiştirilmek olarak demeyelim de hani sadece eğlenmeye gidiyorlar. Sıfırdan başlayacaksan kesinlikle bir akademi diyeyim. Hani sıfırdan öğrenci yetiştiren yer bir yere gideceğinden emin ol. Veya yakında bir dans okulu yoksa ne yapabilir?
İnternetten de çok güzel böyle dans öğrenebileceğiniz, koreografi öğrenebileceğiniz, dansınızı daha doğrusu geliştirebileceğiniz çok güzel siteler var. Hatta o site neydi ismi? Bir dakika, ben site izliyorum.
Hangi site? He, Steezy.
Evet. Sadece yabancı bir site, yani İngilizce konuşuyorlar ama onun içerisi o kadar geniş ki ona üye olduğunuz zaman küçük bir ücreti var. Hatta birden fazla kişi olarak üye olabiliyorsunuz.
Evet.
Aşağıya linkini koyuyoruz.
Aynı Netflix, Spotify hesabı.
Aynen. Bu sadece öneri olarak Steezy uygulaması var.
Ve en baştan gerçekten en yüksek seviyelere kadar her seviyede her türlü nasıl diyeyim böyle farklı farklı eğitim şekilleri var. Bir sürü video var. Yani kimisi direkt koreografi öğretiyor, kimisi size atıyorum bir hareketi öğretiyor gibi gibi, yani çok uzun. Kesinlikle bir göz atın. Siteyi aşağı ekleyeceğiz. Steezy. O zaman let's go.
Yes. Diğer soruya geçelim.
Herkes eğitim alırsa dans edebilir mi yoksa kesin bir yetenek mi olması gerek? Ben bu soruya gerçekten çok net böyle tek bir cümle cevabım var. Sevgili olimpiyat şampiyonu Mete Gazoz'un bir sözü geçenlerde okumuştum. Yetenek sizi ortalama insanların üstüne taşır ama çalışma yetenekli insanların üstüne taşır. O yüzden kesinlikle yeteneğe falan ihtiyacınız yok. Çalışarak sıfırdan en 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 yukarılara ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun.
O zaman diğer soruya. Dans hareketlerini nasıl aklında tutuyorsun? Oh, zor soru bana geldi.
Valla ben burada bir nokta var, orada tutuyorum benim için.
Şimdi şöyle, en başta ilk başladığınızda, yani ilk derslerinizde falan Ya bu beni sabote ediyor.
Hayır hayır, devam et.
Bir de kahve gibi içiyor. İçinde su var, su.
Niye illa içeceğimi ifşa ediyorsun?
<laughs> Havanı bozmak istedim.
Belki su içiyorum ama kahve tadı alıyorum. Devam et.
Her neyse, ilk başladığınızda bir tık zorlanabiliyorsunuz ama daha sonrasında onu kas hafızasına böyle oturttuğunuzda çok daha rahat oluyor. Bazen yani hiç düşünmeden tüm koreografiyi almış oluyorsunuz. Ama tabii ki bunun birazcık senelerle çalışmakla alakası var. Gittikçe iyileşiyor. Sadece düşündüğünüz gibi zor bir şey değil. Gerçekten hiç düşündüğünüz gibi değil.
Gerçekten belli bir noktadan sonra ne oluyor biliyor musunuz? Öğrendiğiniz hareketleri hani bir koreografi öğrenmişsiniz. Bir şarkıya hani uyumlu, okey. Dans ederken hani şey olmuyor. Ha şu sese şimdi şu hareket gelecek. Evet falan, sürekli böyle düşünme halinde olmuyorsunuz. Bir noktadan sonra bir bakıyorsun refleks gibi. Yani o artık senin vücuduna, ezberine, işte kas hafızası dediğimiz şey bu oluyor. Oturmuş, sen kendini bırakıyorsun ve hani düşünme eylemini sürekli gerçekleştirmiyorsun. Sadece akıyor ve bir bakıyorsun çatır çutur yapıyorsun.
O zaman diğer soru. Dans etmek için esnek mi olmamız gerekiyor? Şimdi bir Berk'le bir esnekliklerimizi mi karşılaştırsak?
No. Kur'an çarpsın bak. Bacak bu kadar kalkıyor. Bak Pelin bunu alır ağzına götürür.
Benim. Bir dakika, bu bacağım, bu daha...
Bak bu da şu kadar geliyor.
Ay şu an yapamıyorum. Benim ama bayağı geliyor.
Aynen ne kandırıyorsun sen insanları?
Ya bir dakika, şu an niye olmuyor? Yol geldik diye mi?
Ben esneyim Berk'ten daha esneyim, ne kandırıyorsun?
Şimdi niye olmuyor dedi?
Oha. Bir dakika kafasına götürdü ama.
Yoldan geldik diye olabilir. Bir dakika, getir lan, kafana getir. Kafana getir.
<laughs> Ne? Yoldan geldik diye mi gitmiyor?
Evet, kaslarım birbirine girdi belki.
Bir söyleyeceğim, evet.
Bir getirir misin?
Tamam şuradan direkt anlayabilirsiniz bak. Ben bu kadar sadece, kız kafasına değdiriyor.
Ben bayağıdır esnemiyorum ama şöyle söyleyeyim.
Ama
Bakın. Birincisi, ben çok daha esneyim Berk'e göre. Berk hiç de o kadar esnek değil. Bunun dansına bir etkisi var mı? Sıfır. Hiçbir şekilde etkisi yok. Çünkü bizim yaptığımız dans bale değil, modern dans değil. Bizimki urban oluyor. Yani aslında birçok stilin karışımı
şimdi bizim ettiğimiz dans türü biraz daha koreografi odaklı olduğu için koreografilerde de genel olarak hani belli bir sınıfa hitap ediyorsun ve o sınıfta atıyorum herkes esnek değil. O yüzden ortalama bir şey çıkarttığın için ortalama bir esneklik yeterli oluyor. Ama şöyle bir şey var. Atıyorum sen gerçekten atıyorum modern danstan da esinlenerek böyle kendi özgün bir tarzı olan bir koreograf var. Ondan ders almak istiyorsun ve gerçekten çok büyük esneklikler isteyen, hatta belki çocukluktan jimnastik isteyen bazı hareketler var. Bu tarz atıyorum koreografiler için tabii ki gerekiyor.
gerekiyor. Ama şöyle söyleyeyim, eğer bizi takip ediyorsanız, bizim danslarımızı seviyorsanız, videolarımızı seviyorsanız bizimkisi için esnekliğe gerek yok. Yani şart değil. Ama son ekleyeceğim şey, esneklik <laughs> Ne yaptın?
En azından yere dokunuyoruz. Şey ya, çok kapalı da değilim, kütük değilim de onu bir kendime kanıtlamak istedim. Yere dokunabiliyorum böyle. Esnekliğinizi ölçmenin en basit yolu böyle dümdüz yukarıdayken böyle dizlerinizi kırmadan aşağı eğilmeye çalışın. Kaç yaşında dansa başlayalım? Çok iyi.
Arkadaşlar kısa ve öz tek cümleyle cevaplıyoruz. Dansın yaşı yoktur. İstediğiniz
Olabildiğince erken davranın. Yani ertelemeyin. Şimdi hemen bir örnek vereyim. 24 yaşında bir adam bundan 2 sene önce dans etmeye başlıyor ve 2 sene sonra dünyanın en ünlü koreograflarından biri oluyor. Ve hani bunu şeye de, işe de dönüştürüyor. Gerçekten güzel bir para da kazanıyor. O yüzden tabii Türkiye'deki imkanlar bu kadar iyi değil dans konusunda ama en azından iyi bir dansçı olmak için hiçbir zaman geç değil. Önemli olan çok çalışma.
Hiçbir zaman. Tabii şimdi şöyle bir konu da var. Millet 10 yaşında başladım diyor, 14-15 diyor bazıları. Ama fıs <laughs> hiçbir şey yok. Sözde 10 senedir, 12 senedir ne bileyim bundan ne bileyim 8 senedir dans ediyorum diyor.
Ben neye ayar oluyorum biliyor musun?
Fıs hiçbir şey yok.
8 senedir dans ediyorum diyor. Her hafta bir tane derse girmiş. 8 senedir. Aynen kardeşim, 8 sene.
Biz
Bak biz 4 senedir dans ediyoruz, tamam mı? Bunun son 2 senesini saymıyorum. Ama ilk 2 senesi var ya, ortalama hani bir insanın ben 5 senedir dans ediyorum diyor ya.
Covid'den dolayı
Bizim ilk 2 sene o insanın 5 senelik dans kariyerine, kariyer demeyeyim, dans sürecine bedel.
hatta 10 falan. Şimdi
Sence her beden dans edebilir mi? Zayıf, kilolu vesaire.
zayıf, kilolu vesaire.
Vallahi ben efsane kilolu dansçılar gördüm.
Arkadaşlar
Şov yapıyorlardı.
evet, şimdi şöyle bir şey var. Kilonun da dansta aynı yaştaki gibi bir önemi yok. Bildiğiniz bayağı kilolu bir arkadaşımız Katy Perry'nin klibinde bile oynuyordu. O derece güzel dans ediyordu. Yani siz kilolu olsanız da, yani normalde bedeninizin olması gereken kilodan fazla olsa bile, az olsa bile bu sizin dansınızı etkilemiyor. Etkileyici tek şey var, sağlığınızdır, o kadar. Ama dansla bir alakası var mı? Yok. Devam. Ve son soruya geçiyoruz arkadaşlar. Son sorumuz. Eğitim fiyatları pahalı mı? Şimdi herkesin tabii ki verebileceği ücret fark ayrı, yani kapasitesi ayrı. Ama şöyle söyleyeyim. Mesela bazı sporlarda özel ders aldığınızda veya ne bileyim pilates olsun, benim bildiğim kadarıyla sadece ders başı ücreti daha fazla oluyor. Binicilikte falan mesela kurs ücretleri çok fazla.
Dans.
Bence dans ortalama. Yani ortalama bir fiyatı var. Siz yine de her dans okulunu arayıp sorun, kazık yemeyin.
Bir de kimisi çok böyle atıyorum bir aylık ödeme almıyor.
<laughs>
Sadece spor, bazı spor salonlarının yaptığı gibi bazı dans okulları da yapıyor bunu. 6 aylık toplu ödemeden başka almıyor atıyorum kayıt için veya daha fazlası.
O da gereksiz bence.
Böyle dans okulları işte atıyorum bazen bütçeyi aşabiliyor kimisi için. Onlara da gitmemeyi tercih edersiniz atıyorum uygun değilse.
Şimdi bu konuyla ilgili yandan Buğra abinin sorduğu soruyla ilgili biz zaten dans okuluyla görüşüyorduk. Ve aranızdan bir kişiye ya da iki kişiye özel ders hediye edeceğiz. <laughs> Onu da sosyal medya hesaplarımızdan, hem benim hesabımdan hem Berk'in hesabından hem de Today'in hesabından diye hatırlıyorum. Today Dans 2 Day Dance.
İki daydan.
Yanlış yazmayın. <laughs> Yanlış yazmayın. Duyuracağız kesin. Bir tane ücretsiz size hediye etmek istiyoruz. Bakalım kim çıkacak. O çekilişi de sakın kaçırmayın. Artık videonun sonuna geldik. Ne söylemek istiyorsun? Kanala abone olmayı
Abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya like atmayı ve yorum atmayı, ardından Berk'in kanalı...
unutmayın. O kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Ne, Berk'in kanalı mı vardı ya?
Kızım, aç gözlü.
Arkadaşlar bir şey demeyi unuttuk. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Git ya.